Evet arkadaşlar, bugün kuzenim Yağmur ablamla birlikte körebe oynuyoruz. Bu sefer en baştan olacak. Çünkü Bahar ablam kamerayı tek <laughs> yanlışlıkla kapattı. En baştan yine başlıyoruz. Hadi bakalım.
Abla.
Oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Bu arada ses verme olmayacak. Burada bir şey Erol'a çarptım da. Ayak sesleri geliyor.
Anladı.
Burası değil, burası değil.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Bu sefer tuttum. Tuttum. Tuttum arkadaşlar sonunda. Hemen gelelim o zaman. Geliyoruz.
Benim enerjim bitti.
Erol uyan bakalım.
Hadi ikinci tura geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Erol abi. Evet arkadaşlar, başlamadan önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Benim kanalım var. Adı da Yağmur Barut. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Benim kanalımda Bıcırık TV arkadaşlar. Yorumda Bıcırık TV yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
İyi seyirler.
Şimdi 3, 2, 1 başlıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Vay arkadaş ya. Oha.
Arkadaşlar biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne oluyor kardeşim ya?
Erol koş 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 koş, dümdüz koş dümdüz. Oraya değil, oraya değil. Koltuğa doğru, koltuğa hemen düz koş. Koş koş koş.
Ay, kameraman yardım ediyor.
Olsun, biraz yardım edebilirim.
Hayır. Bana yardım etmiyorsun. Ben canım çıkana kadar kovalıyorum.
Ama sen ondan büyüksün.
Olsun.
Erol dümdüz koş.
Böyle adama bak, bana emir veriyor ya.
Yakala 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 yakala.
Ananı. Tabii tabii.
Gel Erol buraya gel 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 gel. Oraya değil <laughs> bana değil. Gel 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 şöyle git. Dümdüz git dümdüz git git. Erol git buraya git buraya git. <laughs> Git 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 sarıl sarıl.
Evet. Ama arkadaşlar hile var. Kabul etmiyorum.
Çıkartabilirim artık. Evet arkadaşlar.
Benim hakkımı yiyor.
Kanalı ay, anam <laughs> videosu burada. Kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın.